Sağlık Bakanlığı görevini devralırken bu ulvi görevi bize layık gören Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a şükranlarımı arz ederek başlamak istiyorum. Allah bizi mahcup etmesin. Rize'nin sağlıkla ilgili taleplerini, vizyonunu öğrendik. Konya'dayız bugün. Elazığ'dayız. Kırklareli, Bolu'dayız. 42. şehrimiz Diyarbakır. Amasya, Adana'dayız. İnşallah Ağrı'da çok daha iyi sağlık hizmeti sunacağız. Sağlık Bakanı olarak UMKE Merkez tatbikatı başlatabilirsiniz.
Büyüyünce valla bilim adamı olmak istiyorum.
Bilim adamı, aferin. Ben sahayı dolaşacağım, sahanın dertlerini dinleyeceğim. Bunları çözmek için hep beraber çalışacağız. Koruyucu sağlık hizmetlerini ve temel sağlık hizmetlerini önceleyeceğimizi bilmenizi istiyorum. Aile hekimliğini çok daha etkin hale getireceğiz. Sağlık hizmetlerinin daha iyi olabilmesi için de elimizden geleni yapıyoruz. Hakkari'de bir kalp ameliyatının yapıldığını ispat ettiniz. Ülkenin her yerinde her şeyi yapabilir halde sağlık sistemimiz. Allah sizden razı olsun. Başarılarınızın devamını diliyoruz. Sağlık Bakanlığı olarak toplumun sağlığını koruma ve geleceğini güvence altına alma sorumluluğunu taşımaktayız. Ben yeni bir şey söyleyeceğim, benim projem var diyen kim varsa faz 0, faz 1 ile ilgili her türlü desteği vereceğiz.
Hoş geldiniz.
Allah utandırmasın. Kolay gelsin.
Bu çocuk şimdi bakan oldu diye. Sayın Bakanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Var mı isteğiniz abi?
Şehir hastanesi istiyoruz.
Hayırlı olsun. Hayırlı olsun milletimize, devletimize. Çocuklarımızın koruyucu sağlığı benimsemesini amaçlıyor. Seni küçük sağlıkçı olarak ilan ediyorum. En iyi sağlık hizmetini vermeye gayret ediyoruz. Sağlığın seni beni yok, bizi olması gerektiğini düşünüyorum. Bizler aynı bağın insanlarıyız. Biliyoruz ki bugün Gazze'nin en çok ihtiyaç duyduğu şey insanlığın insanlığıdır.